Neler yaşadınız? En önemlisi neden yaşadınız?
Niye bana soruyorsun? Bunlarla sorsana. Buna sorsana.
Peki anlayamadım.
Karşına paraları al ve sor. Neden Halil Güneşli'ye gitmiyorsun diye.
Her şeyin sebebi para mı yani?
Bak şimdi, beni iyi dinle. Tonlarca param var. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Almak ve yapmak istediğin her şey emrinde. Böyle yaşayanlar var değil mi?
Evet, var. Ama onların da sorunları var.
Halt etmişler. Onlarınki şımarıklık.
Haklı vallahi, doğru söylüyor.
Onlar yokluk nedir bilmezler ki.
Sus da dinleyelim.
Bir de bizim gibiler var. Hem de çok. Sabah uyandığımda cepte beş kuruş yok. Ev buz gibi, açlık. Yarının ne olacağı belli değil.